Sen geldin, yağmur dindi. Güneş çıktı aniden. Sen geldin. Beyaz güvercinler, kırmızı güller anlam kazandı yeniden. Umut bir sandalye çekti bana. Hüzün sevince bıraktı yerini. Kuşlar haber uçurdu dört bir yana. Dertler uyardılar birbirini. Daha erken uyurum ben artık. Daha severek girerim derse. Şekeri bırakırım mesela. Ekmeği keserim böyle giderse. Kendimi toparlarım biraz. Evi dağıtmam. Tabağımı bitiririm bundan sonra. Çayımı soğutmam. Dikkat ettiysen eğer, bak seni gördüm. Ne öksürdüm kaç saattir, ne elimi başıma götürdüm. Hoş geldin sevgilim, hoş geldin, hoş geldin. Rengim yerine geldi benim. Yanağım allandı, göğsüm genişledi valla, gözüm aydınlandı. Hoş geldin sevgilim, hoş geldin.